Peki şimdi ne yapacağız? Ne dedik? Fırında kanat yapacaktık. Ama bu kanatın çok güzel bir sosa ihtiyacı var. Hemen malzemelerimi alıp onları hazırlamak istiyorum. Yaklaşık yedi yüz elli gram kadar kanat kullanıyorum. Bu nasıl oluyor? Marketlerde satılan büyük paketler tam tamına yedi yüz yedi yüz elli gram arası. İşte onlardan bir paket. Benim tahminimce de dört kişi için gayet yeterli. Bunun sırrı yoğurt. Böyle yedi yüz elli gram için yaklaşık iki iki buçuk yemek kaşığı kadar yoğurt yeterli. Biber salçası, sarımsak, tuz, karabiber ve bu aşamada istediğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Mesela kekik, kırmızı toz biber, siz de benim gibi acı seviyorsanız toz biberi acı da koyabilirsiniz. Öncelikle şöyle iki yemek kaşığı yoğurdu içine ekliyorum. Şöyle suyunu da alacağım. Yoğurt neden koyuyorum bu karışıma? Çünkü tavukların çok güzel kızarmasını sağlayacak. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar biber salçası var. Hemen sarımsaklarımı ekliyorum. Şöyle bir ezici yardımıyla. Evet, bunları da koyalım. Bence iki diş yeterli olacaktır çünkü dişlerin bir tanesi çok büyük. Yine patatesleri için kullandığım bıçakla bunu da hallettim. İçine zeytinyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar ekledim. Önce bunları güzelce ezeceğim. Sonra tamamen hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Hemen önümden tuz aldım. Şöyle göz ucuyla tavuklarınıza bakın. Yeteri kadar tuz ekleyin. Karabiber koydum. Mesela buraya gelelim. Bence kesinlikle kırmızı toz biber de olmalı. Şu şekilde bir harç elde etmeniz gerekiyor. Bakın ne çok cıvık ne de çok katı. Bunların güzelce tavuklara yapışması lazım. Biraz da top kekik ekleyeceğim. Şu an gördüm. Listeye yazıp yazmadığımı bilmiyorum. Ama bütün bu soslar sizin hayal gücünüze dayanır. Bunu sakın unutmayın. İstediğinizi ekleyip istediğinizi çıkartabilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Artık sosum tavuklarla buluşmak için hazır. Ama önce eldiven takmam gerekiyor.
Ellerimi kirletmeden önce de bir fırın tepsisi ve fırının ızgara teline ihtiyacım var. Fırın tepsisini şu şekilde alta alıyorum. Üzerine de grili yerleştiriyorum. Altına tepsi koyma sebebim ki akan sosların fırını kirletmesini istemiyorum. O zaman işin en eğlenceli kısmı başlasın. Bu arada patatesler için yağım ısınmaya devam ediyor. Bunu bu şekilde hazırlayıp bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok çok daha güzel olur. Ama ben burada bekletmeyeceğim. Hemen fırına göndereceğim. Bütün malzemeyi iyice sosa buluyorum. Tamam. İsterseniz benim gibi karışık dizebilirsiniz ya da butları ve tam ön kanatları arkaya alabilirsiniz. Burada yine bir altın kuraldan bahsetmek istiyorum. Çok sıkışık koymayın. Yani şurası için dört adet yeterli. Bir altın kuralımız vardı. Aynısı tava için de geçerliydi. Her ürünün yanında böyle iki parmak boşluklarım olması gerekiyordu. Bu ısının çok daha iyi dolaşmasını sağlayacak. Hemen bu şekilde bunları diziyorum. Hepsi hazır. Patateslerimi süzdüm çünkü yağım ben oldum demeye başladı. İyice suları burada beklesin. bir iki dakika sonra onları hemen havluyla kurulayıp yağa göndereceğim. Ama önce ne demiştim? iki yüz derece fırına tavuklarımı gönderiyorum. Fırın tepsisinin telle arasına dört parmak mesafe koydum. Bu mesafe altlarının da pişmesini sağlayacak. Eğer tam altına koysaydım alttan ısıyı kesmiş olacaktım. Bu da kesinlikle istemediğim bir şey. Kesme. Şimdi tavukları fırına yolladım. Patateslerim kızarıyor. Önce bence tavuk için hazır böyle güzel acı bir sos hazırlayalım. Robotumu açıyorum. Bütün malzemeleri şu bıçakları kullanacağız, unutmayın. İçine dolduracağım. Peki malzemelerim neler? Yine aynı bıçağımı kullanabilirim. Şöyle gelişi güzel iki tane minik bizdekiler soğanı veya bir tane büyük kırmızı soğanı koyabilirsiniz. İki tane sarımsağım var. Onları ekledim. Biraz jalapeno biberi bütün olarak atıyorum. Şurada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar var. Bence çok iyi olacak. Acı biber salçası kullanıyorum çünkü acı sos yapıyoruz. Hemen onu da içine ekledim. Hazır. Ve bir su bardağı domates rendesi.
Ben burada kendi hazırladıklarımdan kullanıyorum ama arzu edenler hazırda alabilirler. Tuzunu ekledim. Biraz karabiber. Kesinlikle biraz zeytinyağı olmalı. Bunu yine yakınımda tutacağım. İhtiyacım olursa ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Şimdi tek yapmam gereken robotu kapatıp düğmeye basmak. Düğmeye basıyorum. Bu acı sosu tatmak için sabırsızlanıyorum çünkü. Şöyle çeviriyorum. Biraz daha likite ihtiyacı var. Soslarda likit ne demektir? Zeytinyağı. Yine iki yemek kaşığı kadar ekledim. Sosum gayet güzel oldu. Artık bunu bir kaseye alabilirim. Direkt servis kasesine almak istiyorum. Bakın oldukça kıvamlı ve lezzetli ev yapımı bir acı sosumuz oldu. Ben bütün malzemeleri yerken hissetmeyi çok seviyorum. Ama arzu edenler bunu tel süzgeçten geçirip pürüzsüz bir kıvam elde edebilirler. Şimdi bunu yine arkaya alacağım. Servis esnasında hazır ve nazır yanımda olsun. Patateslerim olmaya başladı. Sosum hazır, fırında tavuğum da pişmek üzere. Ama önce patatesler için bahsettiğim o kajun baharatını hazırlamam lazım. Bütün malzemeleri hemen arkamdan alıyorum. Aslında evde hazırlaması çok kolay. Bu hazır satılan, ben herkes görsün diye bunu da getirdim. Hazır satılan, burada da kırmızı toz biber, kekik, kimyon, soğan tozu, sarımsak tozu, kuru fesleğen hepsi mevcut. Olur da kaçırırsanız Mutfakta Gülşah Var YouTube hesabından, gülşahşen nokta com nokta tr Instagram hesabından ve artık biz de TikTok'tayız. Gülşah nokta şen TikTok hesabından tüm videolarımıza ulaşabilirsiniz. Bahsettiğim bütün baharatlar hemen buraya gidiyor. Yapması çok kolay, çok da eğlenceli. Evde bunu çocuklara yaptırabilirsiniz. Onlar da çok büyük keyif alacaklardır diye düşünüyorum. Baran, bu arada fırını kontrol etmeyi unutma arada, tamam mı? Çünkü hem sana bakıp konuşup hem fırına bakamayabilirim. Top sende, tavuklar yanarsa tek suçlusu Baran. Buradan işaret ediyorum size. Şimdi bunları güzelce dövüyorum. Bütün baharatlar birbirine karışacak. İyice dövmeniz gerekiyor.
Bu işlem yaklaşık bir üç dört dakika sürecek. Bence üşenmeyin, yapın. Hatta baharatlarınızı taze böyle baharatçılardan alırsanız evi enfes kokular sarıyor. İşte mangal tavuklarım burada. Bunları hemen servis yapmak istiyorum. Nar gibi içleri sulu sulu, çok lezzetli oldular. Peki nasıl servis yapacaktık? Yine kullanmayı çok sevdiğim tahtalarımdan alıyorum. Bu tarz yemeklerin yanına bence ahşap uyumu çok güzel oluyor. Çok sıcak ama ben elimle alacağım. Elimi kullanmaya alışık olduğum için maalesef maşa gibi aparatlarla çok daha zor hareket ediyorum. Ve bütün tavukları hafif hafif yana yana ahşap servisimin üzerine alıyorum. Hepsini koyabilirim bence. Nasılsa buradan üçer, beşer, dörder gider. Şimdi tavuklarım hazır. Böyle aldık.